Fener ağlama. Fener ağlama. Fener ağlama.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kısa bir hatırlatma yapmak için tekrar karşınıza geldim diyeyim. Bu hani maçlar seyircisiz oynanacak, karar alındı vesaire falan. Gayet doğal bu malum bir virüs nedeniyle bunların böyle olması, tüm dünyayı tehdit eden bu virüs nedeniyle alındı işte, maçlar erteleniyor, organizasyonlar iptal ediliyor. Maalesef tüm dünyada üzücü olaylar gelişiyor. Detayları biliyorsunuz. Türkiye'de de önlem olarak işte maçların ertelenmesini seyircisiz oynanmasını uygun gördüler. Fakat biz bunu dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Dedik ki bu doğru bir şey değil, bu yanlış. Bakın UEFA tüm organizasyonlarını iptal ediyor. Hepsini erteliyor, iptal ediyor. Avrupa'daki tüm ligler erteleniyor. Anlatabildim mi? Yani erteleme ancak olursa doğru olur. Seyircisiz oynatma çare değil. Eğer bir önlem alacaksan bu seyircisiz oynama olmamalı dedik. Bu arada Galatasaray Beşiktaş maçı var ya, derbisi. Sanki biz efendim Galatasaray Beşiktaş'tan korkuyor. Seyircisiz de oynanacak ya. Galatasaray sanki kaybedecek de bunlar alacaklar başlarını gidecekler. Bunlar zaten maç böyle seyircisiz oynanacak diye açıklandığında göbek atıyorlar. Yine sizin ifadenizle söylüyorum. Tineri fazla çekenler vay Galatasaray'ın en büyük avantajı işte seyirciydi. Seyirci de gitti. Biz Galatasaray'ı yeneriz bilmem ne. Tamam, Galatasaray'ın yenilmesi için Galatasaray ne zamanki 8'de 8 yaptı. 10 puanlık farkı kapattı. Bir anda şampiyonluğun tekrar iddialı adayı durumuna geldi. Birinci adayı durumuna geldi. Federasyonun paçası tutuştu. Koçero liderliğindeki zorlu tezgahçılarının kahramanları harekete geçtiler. Aman Allah'ım, bu Galatasaray tekrar gelecek. 23. şampiyonluğu da alacak. Bunu durdurmak lazım. Kafasına tepesine vurmak lazım dediler. Hemen Sivas maçına Mete Kalkavan denen tipi gönderdiler. Ki Mete Kalkavan'la ilgili Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'in söylediklerinden sonra ceza kuruluna gönderilmiş. Ne dedi? Kardeşim dedi 9 maçta dedi. 9 maçıma geldin, 9'unda da katlettin beni dedi. Alma kardeşim, ey Mete kardeşim alma, sana Galatasaray maçlarını veriyorlarsa da alma, gelme maçıma dedi. Bunu demek suç abi. Bunu demek suç. Ya bu Mete Kalkavan'la ilgili ben Mustafa Cengiz, sizler hatırlayacaksınız.
10 tane video çekmişimdir, sohbet yapmışımdır. Mete Kalkavan, Ali Palabıyık, daha bunun gibi bir sürü hakemlerle ilgili bunların nasıl azılı Galatasaray düşmanı olduklarını, tetikçi olduklarını anlattım. Galatasaray'ın da Sivas'ta doğranacağını zaten biliyordum. Morallerinizi bozmama adına maç öncesi yorum yapmamaya gayret ettim. Ama işte gördük orada olmayan penaltıyı verdi, olanları vermedi. Galatasaray'ın 2 puanını aldılar. İşte bu derbi maça Abdülkadir Bitigen'i saha hakemi olarak verdiler ama VAR'a gittiler, Ali Palabıyık'ı oturttular. Ya Ali Palabıyık bir Galatasaray maçına verilebiliyorsa eğer pes yani, pes. Oraya sen bunu nasıl oturtursun? Rezaletin bini bin para olacak. Yani bunlar zaten, şunu demek istiyorum. Bu federasyon Galatasaray'ı zaten durdurmak için elinden geleni yapıyor. Ha, maç seyircili olsa ne olur, seyircisiz olsa ne olur? Ben bu konuda zaten bir sohbet çektim biliyorsunuz. Galatasaray seyircisiz de olsa hakem puşluk yapmadığı sürece, daha doğrusu hakemler puşluk yapmadığı sürece Abdülkadir Bitigen'in çok puşluk yapacağına ihtimal vermiyorum. Ama Ali Palabıyık'a güvenmiyorum kardeşim. Galatasaray zaten bir puşluk olmazsa, biraz adaletli, dengeli bir maç yönetilirse eğer, ne seyirci ne o ne bu. Galatasaray Beşiktaş'a çimleri yoldurur, yoldurmakla kalmaz, yoldurduğu çimleri yedirir kardeşim. 3 olur, 3 olur. O Beşiktaş oradan çıkacak ya. Neye çıkıyor? Çıkamaz. Ama konu bu değil. Zannediyorlar ki seyircisiz bilmem ne, biz buna itiraz ediyoruz. Ya buna itiraz etmiyoruz. Bakın şimdi ne olacak? Sen bu derbi maçı seyircisiz oynattın. Bunu izlemek isteyen binlerce, on binlerce insan Beşiktaş ya da Galatasaray taraftar. Hepsinin evinde yayıncı kuruluşun aleti yok ki. Oraya gidecekler, buraya gidecekler. Kamplar, kafeler, publar, oralar, buralar, sokak, kahvehaneler dolup dolaşıyor. Ya statta hiç olmazsa dezenfekte edilmiş ortamlarda, güzel temiz bir ortamda bu maç oynanırdı kardeşim. Yani bırak tamam ama ertele ertele oynatma. Bunu söylüyorum. Ha Beşiktaş kazansın ya, tamam. Beşiktaş kazansın. Verin deyin ki biz 3 puanı Beşiktaş'a verdik, tamam bitsin. Ama insanın sağlığı önemliyse, hayat önemliyse, insanımızın sağlığı önemliyse ve UEFA bunları yapıyorsa, abi Türkiye nereye bağlı? Türkiye UEFA organizasyonuna bağlı değil mi? UEFA tüm organizasyonlarını iptal ediyorsa, Avrupa ligleri tamamen ileri tarihlere erteleniyorsa biz hala ne takvimi arıyoruz? Yok efendim ertelenirse işte ne olacak? İleride bu olay geçmezse biz bu ligleri ya Avrupa bunu sizin kadar düşünmüyor mu? Onlar erteliyor, ertele. Onlar bir takvim bulurlarsa sen de bulursun. Bulamazsanız da iptal edersiniz kardeşim. Oynanmamış sayarsınız bu sezonu. Ne olacak? Oynanmamış sayın ne var? İnsan sağlığından daha mı önemli? Erteleyin.
Bizim anlatmak istediğimiz bu. Vay efendim işte yok şöyleymiş de yok böyleymiş de yok öyle demiş de yok bilmem ne yapmış da Galatasaray korkmuş da. Oynanacak inşallah maç. Galatasaray eğer bir puşluk olmazsa zaten çimleri yolduracak Beşiktaş'a. Ha, Galatasaray'ı başka bir yerden engelleyecekler. Gelen haberler, bilgiler, duyumlar boş değil. Boş değil. Bu sene diyorlar ki 1 ve 2'yi Trabzon'la Başakşehir'e verecekler. Kim verecekse, nasıl verecekse, hala kapalı kapılar ardında bunlar niye konuşuluyorsa onu da bilmiyorum. Ama Galatasaray bunların alayını koyar sepete diyeceğim. Söke söke yine şampiyon olacak. Olacak, başka yolu yok. Çünkü en iyi futbolu Galatasaray oynuyor. İnanmış, tecrübeli bir kadro. Her şey ortada kardeşim. Bu takım gelip çatır çatır 10 puanı kapatmadı mı? Şu ortama gelmedi mi? Sivas'ta durdurdunuz. Kına yakın. Nasıl durduracaksınız bundan sonra? Efendim Galatasaray işte yok Trabzon'la oynayacakmış da Başakşehir'le oynayacakmış da bu Trabzon o Başakşehir Galatasaray'la oynamayacaklar mı? Ne olacak yani? Geçen sene oynamadılar mı? Oynadılar. Neyse arkadaşlar, uzatmayacağım. İşin özeti şudur. Bu maçlar oynanmasın. Bak bunu söylüyorum. Avrupa ne yapıyorsa, UEFA, bizim tabi olduğumuz UEFA ne yapıyorsa bizde de olsun. Yani seyircisiz oynamak önlem değil. Kısmen önlem. Önlem değil. Çünkü insanlar yine oralara buralara gidecekler. Bu maçları evde oturup seyredecek. Hepsinin imkanı yok. Kahveler, publar, kafeler, oralar buralar dolacak, taşacak. Ortam, sigaralı ortamlar, rezil ortamlar, he? Temiz olmayan ortamlar. Her türlü rezilliğe daveti çıkaracak bir ortam varken gidişler, gelişler vesaireler. Bunu anlatıyoruz ya. Erteleyin ya. Niye ertelemiyorsun ya? Niye ertelemiyorsun? İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya erteliyor da sen niye ertelemiyorsun? Ben seyirci soruyorum. Ha bakın ne yapacaklar? Pazartesi günü erteleyecekler. Mecbur. Elleri mahkum. Elleri mahkum. Çünkü yabancı futbolcular var. Onlar biz oynamıyoruz derse ne diyeceksiniz abi adamlara? Tamam, seyirci düşünüyorsun da sahada oynayan risk altında değil mi? Yani rezalet yani. Böyle bir federasyon olmaz. Bunların derhal çekip gitmesi lazım. İstifa etmesi lazım ya. Bunlar öyle baraj maraj yapmaya, bilmem ne yapmaya benzemiyor abi bunlar ya. Bırakın, inşaat minşaat işi değil ya bu iş ya. Bu iş başka bir şey ya. Bu iş başka bir şey. Harbiden başka bir şey ya. Gözünüzü seveyim ya. Etkililer, yetkililer ya. Şu Türkiye Futbol Federasyonu'nu ehil insanlara teslim edin. Bu işten anlayan insanlara teslim edin. Bırakın şu abidik gubidik dalga dümen işlerini. Gözünüzü seveyim ya. Bırakın, Allah rızası için bırakın ya. Kim ya Nihat Özdemir kim ya? Ne? Bundan önceki tüpçü kimdi ya? Bunlardan ne federasyon başkanı olur, ne olur, ne bu olur ya. Bırakın gözünüzü seveyim. Yapmayın. Kıymayın ya. Kıymayın ya. Şu maçlar niye ertelenmez? Ertelensin dediğimiz zaman da kötü oluyoruz. Neyse arkadaşlar.
Lütfen bunları duyuralım, paylaşım yapalım, beğenelim. <laughs> Abone de olalım yani. Bu arada da onu da söyleyelim. Hepinize enişten sevgiler, selamlar sunuyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.